Minişler Part bir. Balonum nerede? Ay. Çizgili abla, çizgili abla. Balonumu gördün mü? Benim gibi bir pembişti. Bilmiyorum, git odana bak. Tamam. Of, nerede şu balon? Nerede? Yok, yok, yok. Ayşe teyze. Ay, özür dilerim. Özür dileriz. Aslında ben isimleri karıştıran bir bebeğim. Daha büyümedim. Çizgili abla, bulamadım. Sen söyle bari yerini. Üç dakika sonra. Tamam tamam. Söylüyorum. Şey, kardeşin çok sevmiş balonu. Gitmeden önce de patlatmış. Onu almayı unuttuğumuz için onu anlatamadık giderken. O yüzden de işte kardeşin onu patlatmış. Ya da yanında götürmüştü, hatırlamıyorum ki. Hatırlamıyorsan söyleyecektin öyle. Kardeşim bir şeyler yapsın diyecektin. Ha? Düzgün söylemeyi bile unutmuş. Aa, pembe balonumu ben çok seviyordum. <laughs> Ne yapacağım ben bununla ya? Baş edemem. Çocuklar siz de hep devrilmişsiniz ama. İki gün sonra. Bugün bayram. Erken kalktık. Giyinmeliyim. Ayşe, ay hep Ayşe teyze diyorum sana Çizgili abla. Ben giyinmeye gidiyorum. Bu değil bu.
Şapkama şu anda ihtiyacım yok. İhtiyacım olduğu zaman. Kırıldı. Evet, aldım elbisemi. Şimdi giymeliyim. Bu soyunma kabinlerini de iyi ki yapmışlar buraya. Yoksa giyinemeyecektim. Beni görebilen var mı bakayım? Giyim aç. Evet evet çok güzel oldu. Hadi gidelim. Bu eskimiş gibi bu pembe elbise. Bir şapkam da çok şey olmuş gibiydi. Ben de ben babam ay abimden başka şey istiyorum. Abi hadi markete gidelim. Bana eşya alın. Bunlar çok eksimiş. Ek, ek, eskimiş. Pardon arkadaşlar. Bak yine. Tamam gidelim hadi gel bakalım bakalım. Üzerindekileri çıkar beklerim. Çıkarıp geliyorum. İnşallah görünmem çıkarırken. Çıkmıyor. Gidebiliriz. Tamam gidiyoruz ama çok fazla eşya istemek yok. Tamam dayı. Ay am, abi. Hadi geldik abicim. Ben seni indireyim dur. Tamam indir. Hadi markete girelim. Aa, bir çok güzel yeşil bir şapka. Bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Al bakalım. Hadi, bunu da istiyorum. Hadi ödemeye gidelim.
Ve ödedikten sonra ve eve gelmişlerdir. Hadi sen burada giyine dur, ben de gideyim içeri. Tamam diye. Ay abi. Giyineyim bari. Giyindim, hadi gidelim. Ben hala pembe balonumu istiyorum abi. Tamam, gider alırız yarın. Der ve video biter. Bay bay. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve yorumlara seni çok seviyoruz yazmayı unutmayın.